Değerli dostlarım, arkadaşlarım, hepinize merhabalar diliyorum. on iki Ocak Çarşamba günü için değerli dostlar iki karşılaşma seçtim. Şöyle karşılaşmalarımıza da geçelim. Atalanta Venezia kupa maçı ve West Ham United Norwich City. İngiltere Premier Ligi değerli dostlar. Onun dışında pek maç yok zaten. Tottenham, Chelsea, Barcelona, Real Madrid, Inter, Juventus maçları var değerli dostlar. Bunları da size yorumlayacağım. Elimden geldiği kadar artık. Ne kadar yorumlarız, ne kadar başarılı oluruz onu bilemiyorum. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize minnettarım. İyi ki varsınız arkadaşlar. Benim burada var olma sebebim zaten sizin bana gösterdiğiniz ilgi. Benim de sizin beklentileriniz elimden geldiği kadar arkadaşlar. Ben söyledim, hayatım boyunca ben kitap okuma dışında bir şey bilmem arkadaşlar. Bir de bu iki bin dörtte bu işte iddiaya bulaştık arkadaşlar. Böyle iddiada bir elli bin, yüz bin yakaladım arkadaşlar. on bin, yirmi bin, otuz bin. Bu illeti bırakamıyorsunuz değerli dostlar. Hiçbir insanın bu iddiayı oynamasını istemem. Hiçbir kimsenin, açıkça konuşayım. Hiçbir insanın. Ama işte oynuyoruz değerli dostlar. Artık hobimizi mi bastırıyoruz? Güdülerimizi mi bastırıyoruz? Yoksa boş bir boşluktayız, boşluğu mu doldurmak istiyoruz bu iddiayla? İşte çeşitli sebepleri var arkadaşlar. Herkesin kendine göre bir hayat olduğu için kimsenin yüz yüze de gelmedik. Ama yani sıcak mesajlarınızı görüyorum. Mutlu oluyorum. Bazı fazla da Instagram'dan buradan eklediğim herhalde on beş yirmi kişi var arkadaşlar. Mesela bu yeni kanalı açtığımdan dün bir arkadaş, abi kupon yapmıyor musun? Haberleri bile yok. Yani şu anda Instagram'dan bir yirmi yirmi beş kişi, yirmi yok arkadaş. on, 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 on iki kişi. Herhalde daha dört beşinin haberi yoktur. Instagram'dan da böyle iddia falan sonuçlarıymış, bilmem neymiş arkadaşlar. Öyle yok. Okuduğum kitaplardan böyle hoşuma giden kesitler paylaştığım için yani kimse de bu işi yaptığımı da aslında bilmiyor değerli dostlar. on dört ayımız oldu. Diğer hesabı arkadaşlar, diğer hesabı biliyorsunuz elimde olmayan bir imkanlardan dolayı devretmek zorunda kaldım. İhtiyaçtan dolayı. Bu hesaba başladık. İşte yüz yirmi beş kişi olduk şimdilik değerli dostlar. Bunda da bin ve abone ve dört bin saati herhalde bir iki ay içinde geçeceğimizi umuyorum değerli dostlar. Bu hesap birazcık şey geldi. Yani şanslı geldi. Genelde tutturduk. Son on günde arkadaşlar yani yaptığımız işlere şöyle bir baktığımızda örneğin birinden itibaren bir bakalım neler yapmışız. Arsenal, Manchester City, Watford, Tottenham bu maçlar oynamışız. Arkadaşlar geçelim ikiye. İşte üçe geçelim arkadaşlar. Verdiğimiz maçlar bunlar. Wolverhampton, Wolverhampton'ın kazanacağını söylemiştim arkadaşlar. Bakın kazandığımız yani oranları da arkadaşlar burada şey yapın. Bunu şey yapmıyor. Ya oynamadım arkadaşlar. O gün maç vermedim yanılmıyorsam. Valencia maçı iki, Valencia bir buçuk üst demiştik burada arkadaşlar. Barcelona maçına ilk yarı bir demiştik. İlk birden iki anlayın arkadaşlar ne olacağını demiştim. birden sıfır, birden iki de oynayın demiştim. Tutturan arkadaşlarımız var. Chelsea Tottenham maçını karşılıklı golden yatmıştım arkadaşlar. Yaptığımızda bir gözden geçirelim yani. Lazio Empoli maçı arkadaşlar üç üç. Empoli alır demiştim yanılmıyorsam. İlk yarı iki demiştim, bilmiyorum gelmiş miydi? Çok kupon yapıyoruz arkadaşlar. Bunları da unutuyoruz. İlk yarı iki gelmiş arkadaşlar. İlk yarı iki gelmiş. Spezia, ben bu maçta arkadaşlar üst demiştim. Onu üstten kazanmıştık bunu. Ama Spezia'nın kazanacağını düşünmüştüm değerli dostlar. Şöyle yediye geçelim. Trabzon'un alacağını söylemiştim arkadaşlar ama bu iddiayı yükseltmekten Trabzon bir buçuk üstü demiştik. Bu Bayern Mönchengladbach. Arkadaşlar üç gün önceden Mönchengladbach'ın bu maçı alacağını söylemiştim. Böyle Telegram'dan birkaç arkadaşa işte Bayern Münih bir buçuk, iki buçuk çok yüksek para attırmışlar. Çok üzüldüm değerli dostlar. Biz burada tellat çaldık. Benim burada arkadaşlar benim iddaa oynamam sebebi bu Mönchengladbach'tır. Ciddi söylüyorum. Yani öyle paralar aldım ki arkadaşlar. Gerçi ben aldım parayı hep yedim arkadaşlar. Dostlarım vardır. Kredi kartı borcu ödedim. Bilmem ne yaptım arkadaşlar. Hayatımda bana bir çay ısmarlayamayan insanların ben kredi kartlarını okudum. Ödedim. Buzdolabı, çama, yani bunları söylemek de önemli değil. Yani aslında insanların kendini anlatması iyi bir şey değil değerli dostlar. Yani bu maçtan ilk yarı iki, maç sonu iki, iki buçuk, ikiden iki, iki, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk hepsini oynamıştık arkadaşlar. Ve bir sürü arkadaşa da yirmi yirmi beş kişi WhatsApp'ta ve şeyde Instagram'da olan arkadaşlar kazanmışlardı. Telegram falan istemiyorum arkadaşlar. Orada yanlış işler dönüyor. Orada birbirinizle tanışıp maç satma olaylar döneceği için öyle bir şey yapmak istemiyorum değerli dostlar. O yüzden beni bağışlayın. Ben kimsenin kimseyi kandırmasını istemiyorum. beş Real Madrid, Leipzig bunlara üst demiştik arkadaşlar. Ben Valencia'nın kazanacağını düşünüyordum ama onu söyleyeyim. İlk yarıda iki oynatmıştım yanılmıyorsam değerli dostlar. Bu Köln maçı üst demiştik arkadaşlar. Bu Hellas Salernitana maçına ilk yarı iki demiştim. altı yirmiden birçok arkadaşım yine bildi değerli dostlar. Lazio'da ilk yarı iki demiştik. Olmadı arkadaşlar. Şimdi altı yirmi tek tek oynuyoruz arkadaşlar. Mesela yüz lira attın bu üç maça arkadaşlar. üç yüz lira attın. Öyle düşün. Salernitana'ya ilk yarı iki yakaladı mı ne oluyor? altı yüz lira. Değerli dostlar. üç yüz lira kar.
Bütün şeyimiz bu değerli dostlar. Onunla geçelim. Dündü yanılmıyorsam. Dün arkadaşlar Fenerbahçe Adana Demirspor. Maç sonu iki iki buçuk basın geçin arkadaşlar dedim. Videoyu izleyin arkadaşlar. İlk yarı iki oynadık, o gelmedi yalnız. Espanyol Elche ilk yarı iki dedim. Karşılıklı gol dedim arkadaşlar. Bu da iyi bir oran değerli dostlar. Bakın. Ve Elche gol bile atamamış arkadaşlar deplasmanda. Bakın ilk yarı iki dört on. Şöyle bir girelim değerli dostlar. Elche'nin attığı gollere bakalım. Deplasman değerli dostlar. Karşılıklı gol var ve ilk yarı iki. yedi gol oldu. beş gol atan Elche dün arkadaşlar iki gol attı. Değerli dostlar. Yani ne demek istediğim, yani ben bu iddiayı bilirim. Hayatta tek bildiğim şey kitap okumak arkadaşlar. Bakın onu söyleyeyim. Tek bildiğim şey kitap okumak. Ondan sonra işte bu boşlukta mı, insanların hobi bastırması mı? Artık insanların yaşam düzeni, yaşamlarına hareketlilik mi ve belki bir aktivite mi bu iddaa? Hiçbir insanın oynamasını istemem arkadaşlar. Açıkça konuşayım. Yani iddiadan para kazanmak falan, kazansaydım ben kazanırdım arkadaşlar. Ne kuponlar tutturdum. Ne kuponlar. Değerli dostlar. üç tane dört iki skor yazıp tutturmuşum. üç tane arkadaşlar. Birine sistem iki üç yapmışım üç lira. O zamanlar iki lira arkadaşlar. iki yüz milyar almışım. Diğerine de arkadaşlar direkt oynamışım. Sistemsiz. Yanılmıyorsam iki yüz seksen yedi milyardı değerli dostlar. İki kupon birden aynı gün yani beş yüz milyar değerli dostlar. Yani bunun gibi böyle benim kadar böyle yüksek oranlı kimse kazanmamıştır değerli dostlar. Ama hiçbir faydası yok değerli dostlar. Bana çay ısmarlamayan insanların ben icralarını ödemişim. Kredi kartlarını ödemişim. Neler neler arkadaşlar. Gazinolarda sabahlamışız, pavyonlarda değerli dostlar. Yani onun için bu kumarda kazanırım diye buna bulaşan insan hiç bulaşmasın arkadaşlar. İstiyorum ki değerli dostlar, yani böyle bir yüz iki yüz kişilik Instagram'da, WhatsApp'ta bir arkadaşlığımız olsun değerli dostlar. Orada maçlara yorumlayalım, kazanalım değerli dostlar. Bu tüpçünün bu fırıldak işlerini arkadaşlar ayakta duralım. Yani benim sistemimde para kaybetmezsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tekrar gösterdiğiniz ilgiye, sıcakkanlılığa, samimiyetinize hepinize minnettarım. Saatimizde aşmayalım. Geriye bir döndük. Yani neler şimdi Galatasaray ilk yarı iki bildik arkadaşlar son on günde. Denizli maçı on üç oran. Aklımda kalanlar söylüyorum arkadaşlar. yirmiye yakın ilk yarı skoru bildik. dörtlünün altında hiçbir oran yok değerli dostlar. on üçten Galatasaray bildik değerli dostlar.
Arsenal'i birden iki bildik. Değerli dostlar, Arsenal'i. Bakın aklımda kalan bu. Fenerbahçe dün mesela iki. altı yirmi yine Salernitana. Dün yine. Arkadaşlar aklımda kalan yani bayağı bir iyi geçti değerli dostlar. Paranızı da iyi kullanın. İddiada bir lira bir lira arkadaşlar. bir T L bir T L. Hemen girelim. on dakikaya yaklaştık. Atalanta Venezia bir yirmi iki altı altmış. Bu maçı seçme amacım arkadaşlar ilk yarı ikinin bu oranlarda çok geldiği için. Venezia ilk yarı ikinin geldiği için arkadaşlar bunu seçme nedenim budur. Bu maç iki buçuk üstü diyoruz değerli dostlar. iki buçuk üstü diyoruz. Şimdi arkadaşlar M B S birde ve lig maçlarında bu şu koydukları kodlar, şu oranların hiçbiri üst gelmiyor. Ama son on gündür ben kupa maçlarını vermiyorum ama kupa maçına neler dönüyor onları izliyorum arkadaşlar. Normalde bu maçın üst gelme ihtimali yok. Lig maçı olsa ben bu maçı bu iddiaya koymam. Ama kupa maçına bir baktım arkadaşlar. Hep böyle M B S birde özellikle lig maçlarında alt olacak maçlar kupa maçlarında hep üst olduğunu, üst olacak maçların da alt olduğunu gördüğüm için bu maçı ekledim. Arkadaşlar küçük bir miktar buna ilk yarı iki atın değerli dostlar. Şöyle bir ikiden sıfıra bak. Bakın bizim oranlara uyuyor. on altı ve on yedi arada bir uyuşmazlık var arkadaşlar. Bir on bir on birde arada da bir on ikide ikiden sıfır oluyor arkadaşlar. on iki on iki oldu mu? Ama on maçta bir oluyor arkadaşlar o değerli dostlar. Yani bu ikiden sıfır, ikiden bir olma ihtimali eğer ilk, şimdi ilk yarı biri ilk yarı ikiyi soruyorsunuz arkadaşlar. Önce ilk yarıyı yakalamak lazım ki ondan sonra ikiden sıfır, ikiden bire. Ama bu ara dün mesela arkadaş Salernitana'ya ikiden sıfır, ikiden bir oynadık, gelmedi. ikiden iki oldu. Dün hangi maçtı bilmiyorum. İlk yarı iki oldu arkadaşlar. Yine şey Elche maçı. ikiden iki oldu. ikiden sıfırda oynadık. ikiden birde oynadık. Önce ilk yarıyı yakalamamız lazım arkadaşlar. Şimdi ikiden sıfır, ikiden bir habire bunu soruyor. Mesela Sporting'de buradan bir arkadaşlar birkaç kişi. Abi birden iki, birden iki, iki maç sonu bir, iki buçuk kaçırttırdı. Hala kafam o maçta arkadaşlar. Çok büyük para. birden dört buçuk kırk. Beni bilen bilir yani. Ben dizdim arkadaşlar. Bir başlarım böyle. Nedir? iki, bir buçuk alttan baş, bir buçuk alttan, bir buçuk üstten arkadaşlar ta dört buçuğa kadar çıkan adamım. Yani orada çok büyük para kaybettirdim. Şimdi Covid'den dolayı arkadaşlar eskiyi unutun artık. Her sonuç çıkacak. Kulüplerin mali sorunu var arkadaşlar. Bir futbolcu mesela İtalya Ligi'nde on milyon, yirmi milyon euro alan futbolcular var değerli dostlar. Şimdi İngiltere Ligi'nde olmaz. Neden? Zaten bir galibiyet yirmi milyon pound arkadaşlar. Bir maç önünde, maç sonunda böyle satılan ürün falan bir takımın bir kazancı otuz milyon pound civarında. Yani İngiltere böyle Premier Ligi'nde Olma ihtimali çok az. Dikkat ederseniz yani kafa kafaya geçiyor maçlarda İngiltere Premier'de. Ama bu Atalanta'da falan İtalya'da o kadar yüksek bir yayın geliri yok arkadaşlar. Özellikle Almanya Ligi'nde. Dikkat edin bu şikelere arkadaşlar, mecbur kalıyor takımlar. İki buçuk üst dedik arkadaşlar. Oranlar tabi kupa maçı. Şimdi bizim gelen oranlarımız ilk Venezia lehine arkadaşlar. on dört, on bir, sekiz kırk, yirmi sekiz, yedi yirmi özellikle arkadaşlar. kırk tamamen nedir? Venezia arkadaşlar. Ama bu kupa maçı arkadaşlar. O yüzden şimdi bir iki buçuk üstü desek olmayacak arkadaşlar. bir elli altı. Şöyle iki buçuğa bakalım. bir kırk bunu okur, oynarız yani arkadaşlar. Bu maç ilk yarı bir buçuk olma durumu da var arkadaşlar. Bu bir kırk dört sıfır dokuz. Değerli dostlar. Değişmezse ilk yarı bir buçuk. iki buçuk olma durumu da var. Dün bir şöyle bir YouTuber'leri ziyaret ettim. Adam bir buçuk. Neyi? Bir buçuk üst şikesi demiş. elli B izlemiş. Vallahi hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Biz burada sıfır beşler, bir buçuklar, iki buçuklar neler anlat. elli B arkadaşlar. Adam elli B izlemiş ya. Ben diğer hesabımda da arkadaşlar. bin iki, zaten bir senede tamamladım. bin iki yüz kişi vardı. Ayda elli B izlenmedim arkadaşlar. elli B. Yani benim verdiğim oranları benim yakala hangisi yakal? Ben, ben şöyle bir bakıyorum. iki oran, iki buçuk oran, bir buçuk oran. Hele bir buçuk oran veren bir arkadaş var. Balonlar patlıyor, davullar, zurnalar arkadaşlar, aman Allah'ım. Hiçbir şey ya insan birazcık görgülü olur. İki buçuk üstü diyoruz arkadaşlar. Tarafı size bırakıyorum. Ama bir ilk yarı ikiye arkadaşlar. Bu gelen oran genelde onun için bir ufak bir şeyler atın arkadaşlar. Cuma'ya kadar, lig başlayana kadar birazcık yavaşlayalım değerli dostlar. Çünkü ne olacağı belli olmayan. Biraz daha hızlı geçeceğim. Şunu da vereyim arkadaşlar. West Ham Norwich maçını seçtim. İngiltere Premier arkadaşlar bir on dokuz yedi yirmi oranlar verilmiş. Maç üst arkadaşlar. iki buçuk üst. Değerli dostlar buna da bir ilk yarı iki arkadaşlar. Küçük bir miktar atın. Değerli dostlar bütçenize göre artık bir iki buçuk, iki iki buçuk size bırakıyorum değerli dostlar. Bu beş yirmi gelen oran arkadaşlar. Maç sonu bir, bir buçuk alt. bir, bir buçuk üst, dokuz yirmi gelen oran değerli dostlar. on iki, sekiz yirmi özellikle arkadaşlar gelen oran bunlar. yedi. Yani futbol bu değerli dostlar. Şimdi Covid durumu da ne bilmiyoruz İngiltere'de. West Ham'da işte şeyde de Norwich'te de çok değerli dostlar. Ama ben bir sürpriz çok zor görüyorum arkadaşlar da oran çok düşük. bir iki buçuk değerli dostlar. bir elli dokuz, bir üç buçukta iki otuz yedi. Şöyle üste bakalım. bir elli. Bu da arkadaşlar ilk yarı bir buçuk olma durumu var. bir buçuk, iki buçuk. Bizim tamamen sistemimize uyan bir sistem bu. bir kırk üç, bir sıfır dokuz. bir buçuk garanti, iki buçuk gibi. Ama ne de garanti bende yok arkadaşlar ama. Onu söyleyeyim değerli dostlar. iki buçuk üstü dedik geçtik. Değerli dostlar saatimize bakıyoruz. Çok geçmiş. Hemen arkadaşlar bağlıyorum. Tottenham Chelsea.
Değerli dostlar. Vallahi arkadaşlar maç üst gösteriyor ama kupa maçı ne derecede üst dedim ya biraz önce. Kupa maçlarına üstler alt, altlar üst geliyor değerli dostlar. İlk yarıya bakalım. iki seksen iki yetmiş. Artık tercihi siz yapın değerli dostlar. Bunların hepsi valla bu maç yani daha çok ikiye yakın gibi arkadaşlar oranlarda. Yani lig maçına göre yorumluyorum arkadaşlar. Kupa maçını son on gündür. Bu Barcelona Real Madrid maçı var değerli dostlar. üç yirmi beş. Vallahi arkadaşlar bu maç karşılıklı gol gibi duruyor. Her türlü sonucun çıkacağı bir maç. Şöyle bir bakalım. iki buçuk üst bir kırk sekiz, bir kırk beş üst olur gibi değerli dostlar. Yani bunun da ilk yarısı ne? Bir Barcelona lehine arkadaşlar küçük bir miktar atabilirsiniz. Inter Juventus arkadaşlar bunu bir elli sekiz üç yetmiş değerli dostlar. Büyük maçlar büyük takımların arkadaşlar. Büyük futbolcuların. Yani şey bakacaktım daha zamanımız kalmadığı için bak ben arkadaşlar şeyini alacağını düşünüyorum Juventus'un. İlk yarıda iki olacağını düşünüyorum. ikiden iki oldu. Ben Juventus alır diyorum arkadaşlar. Allegri'nin müthiş bir hoca arkadaşlar. Ve futbolcu olan büyük maçlar büyük futbolcuların ben Juventus'un futbolcuların daha iyi olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Bu maçın da ben artık size kalmış. Değerli dostlar bu üst alt olur mu? Bu da arkadaşlar üst görülüyor arkadaşlar. Ama kupa maçlar değerli dostlar. Üst görülüyor. Ben Juventus'un alacağını. Her şey için teşekkür ediyorum. Her şey için minnettarım arkadaşlar. Yine abone olmayı unutmayın değerli dostlar. İzlenmeye bakıyorum. yüzde altmışı arkadaşlar abone olmadan izliyor. Lütfen abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. İhtiyacımız var. Abone olursanız minnettar olurum. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Şansımız yanımızda olsun. Hoşça dostça kalın. Her şey için teşekkür ederim.